Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi altı Eylül Cumartesi Ankara yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yine iki günün ardından Ankara yarışlarında sizlerle birlikteyim. Dün biliyorsunuz canlı yayın yaparak sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Ama bugün çok şükür ki yeniden sizlerle karşınızdayım. Dersimize çalıştık. Elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. İnşallah şansın yanımızda olduğu bir gün olur sevgili dostlar. Perşembe özellikle ikinci altılı ganyanda Ankara yarışlarında çok kolay altılı ganyan oldu bizim için. Bin küsür lirada bir ikramiye verdi. İnşallah yine ön planda önerdiğimiz isimlerin kazandığı bir gün olur Ankara yarışlarında. Tercih yapmak için İzmir yarışlarıyla Ankara yarışlarına baktım. İzmir yarışlarında sekiz koşu var. Tek altılı ganyan var. Ankara'da çift altılı ganyan var yine. Bugün ikinci altılı ganyanı Ankara yarışlarında sizlere yorumlamaya çalışacağım. Cazip isimler var. O yüzden Ankara ikinci altılı ganyana yöneldim ki belki o cazip isimlerden birkaç isim takılır da sizlere önerdiğim isimlerin yanına sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yorum bölümüne bakıyorum, yorumlarınızı okuyorum. Hatta bahsedeceğim birkaç konu var. Onları da atlamayacağım. Hatta bir dostumuz ne yazmış? Ben demiş şurada şu atı tek tutuyordum ama şu atı e, sen verince kararımı değiştirdim demiş. Sürgün Tay'dan bahsetmiş. Oğuz boynunu tutuyormuş dostumuz. Yani her zaman söylüyorum, WhatsApp grubunda dahi dostlarımı söylüyorum. Eğer bir yarışta bir tekiniz varsa, o teke inanıyorsanız benim söylediğim at için o teki değiştirmeyin sevgili dostlar. Her zaman ne diyorum? Sizlerin kaçırdığı yeri ben de bulabilirsiniz. Bir tane atı görmüyorsunuzdur, duymuyorsunuzdur. Onu benden faydalanıp yazabilirsiniz ama bir ata inanıyorsanız bence onu hiç kimse için değiştirmeyin. Her zaman da burada söylüyorum, bu işin bileni yok sevgili dostlar. Her şey hurafe, emin olun hurafe. Bana her gün onlarca şu kazanır bilgisi geliyor. Hiçbiri fotonun yanından geçemiyor. Buna da inanabilirsiniz. Bunu da açık yüreklilikle söylüyorum ki atın canı sıkıldı mı kimsenin yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Bunun nice örneklerini yaşadık. Siz doğruyu yazacaksınız. Kuponunuza denk gelirse de parayı alacaksınız sevgili dostlar. E, yarış doğru koşar. Sulla Point yarışı gibi çok kolay kazanır. Eyvallah. O zaman zaten başımızın üstünde yeri var. Zaten doğru koştuğunda kazanmaya, kazandırmaya devam ediyoruz. Zaten yanlış koşturursak kaybediyoruz. Bu çok basit ortada. Bugün Bursa yarışlarında kutup yarışını ses kaydında adeta iyi koşacağını, son kum yarışı bile çok başarılı olduğunu söyledim. Karayaşar yarışı Bugün dikkat edin, önde yalnız kalacak gibi duruyor dedim. Protesto çıktı ama yarış değişmedi. İbrahim Halil Ketme ile Kara Yaşar kazandı sevgili dostlar. İşte her yarış keşke benim istediğim gibi koşsa da hep birlikte güzel güzel kazansak. Kocaeli'de örneğini gördük. Dörtlü ganyanı tek kalem bulan onlarca dostum var ki çok da iyi ikramiye almışlar. Tebrik ediyorum. Bugün de e, özellikle İstanbul'da iki tane ayak konuşacağım. Biri e, ah, Yılmaz Hoca yarışı sevgili dostlar. Özellikle Cömertoğlu yarışı. Ali Kaçmaz nedense e, böyle bazen önde gidemeyecek atlarla gidiyor. Kimse de üzerine gitmiyor. Çıktığı gibi kazanıyor. Bu da çok şaşırtıyor ki Yılmaz Hoca belki de hayatı boyunca beşinci sırada, dördüncü sırada yarışta takip etmemiştir. Bugün nedense orta grupta seyretti Gökhan Kocakaya. Öyle olunca fazla da pres yemeyen Safkan iki numaralı Cömertoğlu starttan çıktığı gibi bombayı patlattı. Bugün Ali Kaçmaz günündeydi. Son koşuda da Arya Liva'yı geçti. Safari malum tavus kuşu kötü koştu. Arya Liva beklenenin altında koştu. Neden beklenenin altında koştu? Bu yarışa yaşamına kadar hep üçüncü ve dördüncü sırada giden. Bugün de baktığınızda çok da bir deli tempolar olmadı gibi göründü ama e, yarışa baktığınızda Arya Liva geç kalınca Safari e, bugünün e, formda jokeyi Ali Kaçmaz da kazandı. beş numaralı Green Shadow yarışında da zaten herkes iki, üç, dört, altı, yedi yazar. Yarışı beş kazanır dedim ki Nearly Green yavrusu gerçekten özel bir isim ki bugüne kadar kazanmaması zaten e, soru işaretiydi. O da geldi bugün üst grubu geçti İstanbul yarışlarında. Nestor da kalitesini konuşturan isimlerden biri oldu. Prokopi beklenilen yarışı sonunda yaptı. Bakalım devamını getirebilecek mi sevgili dostlar. Böylece İstanbul'u heyecanı geride bıraktık. Yine bir Ankara yarışıyla bir sizlerle birlikteyiz. Bu ara malum Ankara'dan uzak durmaya çalışıyorum ama İzmir'de de pek istediğimi alamadım. E, o yüzden Ankara yarışlarına yöneldim. Hazır bir iki tane de cazip isim varken belki takılırlar. Demin dediğim gibi kuponumuzda olurlar. O zaman da güzel ikramiyelere hep beraber gideriz sevgili dostlar. WhatsApp grubuna katılıp yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olup yarışlar doğru koştuğunda sizlerin kaçırdığı yeri öğrenmek isterseniz, yarış koşmadan yarış koşulmuş gibi heyecanı yaşamak isterseniz, adeta değerli dostlarımın dediği gibi dejavu yaşamak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz WhatsApp üzerinden sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp benden bilgi alıp yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi her gün belki altılı ganyan bulmuyoruz ama bu heyecanı doyasıya yaşıyoruz sevgili dostlar. Ve geçiyorum artık Ankara yarışlarına.
Güzel bir program var, cazip bir program var. Enteresan isimler düşebilir. Sizler de dikkat edin kuponlarınızı yaparken ki Ankara buna müsait biliyorsunuz. Bu dönem inanılmaz atlar geldi. Günün beşinci koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak. Önde birkaç isim var. Bunların hemen arkalarına konumlanacak isim var. Bir de startta kalmaması halinde arkalarda bekleyip etkili bir düzlük yarışı yapmasını beklediğim bir isim var. O da sekiz numaralı Mardinli sevgili dostlar. Mücahit Bayır'la daha önce iki kez koşup bir kez kazanan, bugün de gidişata baktığımızda çok uygun kiloyla önde gidecek rakiplerinin olduğu yarışta start alan ve o yarışı iyi takip etmesi halinde start sorunu da yaşamazsa sekiz numaralı Mardinli bugün Ankara'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağında şanslı olabilecek isimlerden biridir sevgili dostlar. İnandığınız isim varsa elbette değerlendirebilirsiniz. Bakalım nasıl bir gidişat olacak, kim kazanacak? Geldik altıncı koşu. üç yaşlı Arapların maiden mücadelesi. Artık sezon sonuna doğru geliyoruz. Yine Arap maidenları inanılmaz durumdalar. Bakalım dörtlülüğünde maiden yarışlarda neler yapacaklar. Birçoğu herhalde bu sene kazanamadan yarış yaşamına devam edecek. Benim sizlere önereceğim isim son yarışında çim piste çıkınca starta ağır alınca gerilerde kalan sekiz yüzlerde yarış yaşamına başladığı yerde yine devrilecekken son anda kurtaran on numaralı Medusa sevgili dostlar. Kapalı gözlük değil bağı taktı son yarışında. Ritmi buldu Halil İbrahim Kaya Akkaya biraz acele etti sevgili dostlar. Acele ettiği için ben kötü koştuğunu düşündüğüm on numaralı Medusa bugün gerçek gücünü, aru kanattığını koşabilir. Zepka'nın anne kardeşi on numaralı Medusa kapalı gözlük kulaklık dil bağının faydasını bugün uygun rakipler yanında gösterebilir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yarış izleyeceğiz. Geldik yedinci koşu, üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ise ben sizlere burada cazip bir isim önereceğim. Ee, bir de son koşuda bir cazip isim var. Hani olur da bunlardan bir iki tanesini e, kuponda denk getirirsek güzel bir ikramiye gidebiliriz. on bir numaralı Lady Schmitz, Şipildat'ın anne kardeşi. Yarış yaşamında bir türlü bekleneni veremese de özellikle son dört koşusunda kapalı gözlük dil bağı takınca ritmi bulan sevgili dostlar. Etkili yarışlar koşan on bir numaralı Lady Schmitz son yarışında startta kalmış olsa da etkili bir bindirme ile gelmişti. Bugün çok uygun kilo Samet Erkuş'la start alacak olan ki Samet de tek startını uzun mesafede koşan on bir numaralı Lady Schmitz hazır bugün önde birçok ismi bulmuşken sonlarda etkili gelerek bu zor koşuyu lehine çevirebilir. Çok uygun kilosu var. Mutlaka kuponlarınıza eklemeyi unutmayın. E, elbette favori safkanlar var ama Lady Schmidt'siz oyun oynamayın değerli dostlar. sekizinci koşu Mencule koşusu. dört yaşlı Arapların A üç mücadelesinde ise üç numaralı Bidanem sevgili dostlar. Hepimizin Bidanem olmaya yakındır. Son beş yarışının üçünü kazanan, birini Bursa'da fotoda kaybeden, kum pisti Ankara'yı da çok seven üç numaralı Bidanem en iyi anlaştığı jockey Müslüm Çelik de Kiraz Kızı yavrusu olması sebebiyle bu mesafeyi de daha iyi koşacağından rakiplerine e, arkasına alıp e, Bir yere kadar gelip etkili bir düzlük yarışı yapmasını beklediğim üç numaralı Bidanem birinciliğin en güçlü adayıdır Ankara yarışlarında. dokuzuncu koşu Doruhan koşusundaysa yani böyle bir at seksen yedi Mebruke sevgili dostlar. Rahime Sultan'ın annesi. üç tane aygır altı tane anne verdi ki birçoğu da başarılı. İnanılmaz bir at. iki numaralı Çivit. Hemşerimin atı Ahmet Kılıççıoğlu'nun. E, malum hemşeri duygularımız kabarıyor ki bizim de atçılıkta hemşerilerim çok var. Murat Aktaş ekürüsü var. E, Ahmet Kılıççıoğlu ekürüsü var. Hepsinin atlarının ayakları düz bassın. iki numaralı Çivit de yani İngiliz atı gibi maşallah diyelim. E, bugün Ali Kaçmaz'la üçte üç yapmaya yakındır. Çok söze gerek yok. İyi bir at, gücünü koşarsa aynı formunu devam ettirdiğini gösteriyor. Kazanmaya yakındır. Son koşu kapanış mücadelesi yedi numaralı Atlı Ateş son yarışında kazanır çıktı düzlüğe. iki yüz ellide birden kesti sevgili dostlar. Ölçü almayın, anlık bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Bugün de Mücahit Bayır bindi. Çok da uygun grupta start alıyor. Hazır atlar, taylar kendini toparlamamışken Arım'ın kardeşi yedi numaralı Atlı Ateş, ablasının iyi koştuğu, e, Arım'ın iyi koştuğu mesafede bugün kuvvetli gelerek Mücahit Bayır'la kapanışı yapabilir. Mücahit de hem açılışı hem kapanışı yaparak Ankara'ya heyecan katabilir ki dün Bursa'da e, biliyorsunuz cazip bir isimle kazanma başarısı gösterdi. Her zaman olduğu gibi elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İnşallah şans yanınızda olur, yazdığınızda ganyan olur. Bugünlük benden bu kadar. Yorumlarınızı, katkılarınızı bekliyorum. Kanalıma beğenileri, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.